Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisi'ne Atatürk oldu başkan, kurdu güzel yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu, Türk insanı sesini dünyalara duyurdu. yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisi'ne Atatürk oldu başkan. yirmi üç Nisan, gelince Nisan, sevinir insan, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Bugün yirmi üç Nisan, yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, bugün bugün bizim günümüz. Atamızdan aldık gün, onun yolu yönümüz. İnancımız derinden, bu bayram biz ondan. Yer oynasa yerinden, gideceğiz yolundan. Uygarlıkta gözümüz, aşılmakta engeller, geçerlidir sözümüz. Ancak ölüm engeller, egemenlik son durak, simgesi, inancımız, özgürüz, alnımızda korkusuz kıvancımız. yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan ne kadar çok seviyorum. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşasın yirmi üç Nisan, sevinmeye yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan. yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimizde Atatürk oldu başkan. Korudu güzel yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdumuz zemin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin. yirmi üç Nisan, doğan güneşe bakın, nasıl gülüyor size. Tarihten armağandır bu bayram hepinize. Eğlen koş seslen ve gül, daha küçüktün bugün. Mutlu gün çocuğunu kutlamak ne iyidir. Bu Nisan bayramı da çocuk bahar gibidir. Bakın güneşe bakın, nasıl gülüyor size. Tarihten armağandır bu bayram hepinize. Çocukların bayramı geldi yirmi üç Nisan. Koşun çocuklar koşun, el ele hep tutuşun. Sevgiyle kucaklaşın, geldi yirmi üç Nisan. Koşun çocuklar koşun, el ele hep tutuşun. Sevgiyle kucaklaşın, geldi yirmi üç Nisan. Duyuldu Türk'ün ünü, kutlu bir cuma günü. Çocukların dini.
Düşmanları kovduk biz, barış için doğduk biz, yeni devlet kurduk biz, geldi yirmi üç Nisan, duyuldu Türk'ün kutlu bir cuma günü, çocukların düğünü, geldi yirmi üç Nisan.
Nisan bir neşe taşırıyor, kalbimize hep insan, güneş bile sevinçli, bugün yirmi üç Nisan, egemenlik gururdu, unutmayız o günü, milletçe kutluyoruz bu en güzel düğünü. Büyükler kadar bize de neşe duyar taşarız, Türk'ün Türk çocukları hür der hür yaşarız.
Aydınlık geldi, bir başka senin evleri yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el, daha sağlam, daha mavi, gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın, geçiyor yarının büyükleri, şarkıları tutuyor gökleri. yirmi üç Nisan, yıllarca bildiğimiz, hep sevdiğimiz bayram. yirmi üç, yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik Bayramı, en güzel bayram. yirmi üç Nisan, Egemenlik ulusal, Türk olan vatanını korusun, Atatürkler uyusun. Bu büyük bayram yirmi üç Nisan, Türk oğlu ve kızına kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, egemenlik yurduma yirmi üç Nisan'da geldi. Türk'ün ölmez gür sesi bugün tekrar yükseldi. Yurdumun şanlı günü, sen her güzel güzelsin. Türk öldü sananlar bugün seyretsin gelsin. Seni yükseltmek için ant içmiştir her çocuk. Dalgalanan hür bayrağım her zaman da daha çok.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere saflar kuruluyor. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevindirelim geldiğini. Okulda bayram, evde bayram. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitiverse bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler, şehirler dolusu çocuk.
yirmi üç Nisan, bu bir bayram değil, bir gün değil, bu sadece tarihe geçen gün değil, bu mutlu bir tören, bir gün değil. Bu millet bugün de buldu varlığı, bugün de silkinip attı darlığı, bugün de tanındı iktidarlığı, yirmi üç Nisan bu, başka gün değil. Zilleti bugün de bağrından sildi, bugünden evvelki günler esirdi. Kurtuluş tadını bugün de bildi, yirmi üç
Nisan bu, başka gün değil. Atatürk bugün bugün meclis açtı millete, bugün de ulaştık biz hürriyete. Bugün kutlu olsun bütün millete, yirmi üç Nisan bu, başka gün değil. Çift bahar yaşıyor bugün her bucak. Ufkumda bulut yok artık korkacak. Haykırmak geliyor içimden ancak. yirmi üç Nisan bu, başka gün değil. Mu- Mutluyum, bir büyük gönlüm var bugün. Yaşayan tarihi gücüm var bugün. yirmi üç Nisan bu, başka gün değil. Söz veriyorum. Bugün yirmi üç Nisan, bayraklar yükseklerde, bayraklar kadar coşku, kıvanç var yüreklerde. Ben küçüğü koruyup büyükleri sayan. Ben Atatürk çocuğu, ben doğru, ben çalışkan. Gururla ve güvenle göğsümü geriyorum. Yurdumu yüceltmeye atam söz veriyorum. Bilmem nasıl anlatsın bu sevincini insan. Bugün mutlu bir gün, bugün yirmi üç Nisan. Ankara'da açmışız bugün Halk Meclisi'ni. Padişahı susturmuş, halk duyurmuş sesini. Atatürk çocuklara aynı gün vermiş değer. Doğrusu bu çok sevinç, bayram etmeye değer. Kükredik sultanı düşmanlara.
yirmi üç Nisan, güneş parlak gök berrak, bugün benim düğünüm, kalbim yüzüm gülüyor, işte en büyük günüm, atamın armağanı, bana yirmi üç Nisan, kalbimde onun şanı, olacağım bir insan, şehir çiçek donattı, bahçeleri bağları, yetmiş iki yıl andı, yurdumun ilkbaharı, atamın armağanı, bana yirmi üç Nisan, görünce bu vatanı, kalpten coşuyor insan, işte şanlı bayrağım, dalgalanır durmadan, işte cennet toprağım, kuş uçurmam vurmadan, atamın armağanı, bana yirmi üç Nisan, damarımda Türk kanı, benim en mutlu insan. yirmi üç Nisan sevinci, bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin, sahibiyiz çocuklar, bunları koruyacak, birlikte olacak, yine bizim çocuklar. yirmi üç Nisanları, sevgi çakmak kartları, yetiştiririz çocuklar. Bu gökleri bu yürek, kutlu emanetleri, bekçisi çocuklar. At, atalar aşırarak, devletimiz karalar, yine bizim çocuklar. Türk'ün de mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğlenin çocuklar. yirmi üç Nisan diyor ki, egemenlik soyadım, olur bana yakışan. Türkiye yüce Tanrı, baştan başa büyük şan, özgürlükçü yönetim, elindedir milletin, atılılı temeli büyük cumhuriyetin, Atatürk'ün izinde yürüyeceğiz ileri, yürüdükçe ileri, her gün daha artıyor ulusumun değeri. Sen bu yiğit milletin çocuğusun ne Ne mutlu, ne mutlu ki yarınlara dünden daha mutlu. yirmi üç Nisan duyguları, tarihte yok bir eşi, başkadır bugün bahar, kıskandırır güneşi, pırıl pırıl çocuklar, yurda şakır dilleri, bayrak bayrak elleri, yarının emelleri, pırıl pırıl çocuklar, yeni baştan gelişen, cennet yurdumuz gülşen, nasıl olmaz herkes şen, bugün mutlu bayram var, yetmiş iki yıllık temel, gelişi emel emel, atam onu tutan el, şehitleri kucaklar, coşun yavrular coşun, yarına candan koşun, ata yolunda aşın, sizi bekler ufuklar, gününüz kutlu olsun, ömrünüz mutlu olsun, yirmi üç Nisan kadar.
yirmi üç Nisan! Günaydın gözün aydın, sonsuz devrim saydın, dünyayı bir yaydın. O mutlu Nisan bugün, buldun taze can bugün. İşte neşe işte haz, sevincin çok derdi az. Bundan önce gün olmaz. Her lezzete kan bugün, o mutlu Nisan bugün. Seyretsin bu töreni, durma aç pencereni, onu sana vereni, saygılarla an bugün, o mutlu Nisan bugün. Aynı emel aynı kan, açık olun hür vatan, onu sana yaratan, etti armağan bugün. O mutlu Nisan bugün. yirmi üç Nisan, Büyük Ata Kazım Paşa, al bayrağı çekti başa, hayat erdi dağa taşa, yirmi üçe geldi Nisan, hürriyet erdi insan. Silindi de kara yüzü, çimenlerde koyun kuzu, dokuşluyor yurdumuzu. yirmi üçe geldi Nisan, hürriyet erdi insan, silindi de... Önümüzde ışıklıyız, bayraklarla gideceğiz. Bugün bayram edeceğiz, yirmi üçe geldi Nisan, hürriyet erdi insan. Atatürk'e borçluyuz. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa kalktı. Önce düşmanı yendi, sonra bizi yarattı. Atatürk'e sahte, ne mutlu Türk'üm derdi. Bu dünyada fazla Türkleri severdi. Güvencesiz Türk'ün koca ulusu, yüceltti yurdum vatan rahat ulusu.
Sesi ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdumuzu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi bundan yetmiş iki yıl evvel Ankara'da toplandı. Zafer peşinde koştuk, geri bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en mukaddes günü kendi günümüz saydık. Çocuk bayramı yaptık. Bu ne büyük bir sevinç, bu ne duyulmaz bir hak. İçimizde yüzyılı gün yapacak bir hız var. Bugün neşe içinde coşsak taşsak yine az. Çünkü bir gün içinde iki bayramımız var. Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı hiçbir tasamız, gamımız. Bu bizim bayramımızdır, bu bizim günümüzdür.
Dalgalansın bayraklar,
Bayrama ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar. Hakkındır güzel çocuk, oyna sevin, hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalsın davul zurna. Tutuşalım el ele, bir yere toplan toplanalım. Tadımıza bak hele, tekrar tekrar analım. Kıymetini kim bilmez, eşsiz güzel vatanın, ruhuna leke gelmez, bu toprakta yatanı. Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna nice bayramlar göstersin.
Bugün ey arkadaşlar, gökte erdi başlar. Bastığınız yer sizin, koşup titreştiğiniz yer sizin. Atılın ileriye, bu il bizimdir diye. Bugün yirmi üç Nisan, büyük küçük her insan. Can evinden sevinsin, çünkü büyük meclisin kurulduğu gün bugün. Arkadaşlar yürüyün, bol bir yolculukta, dağda kırda ufukta, haykırınız kurtulduk diye. Deriz ki nihayet bu vatan bu hürriyet, her gönülde bir candır, kandır, armağandır.
yirmi üç Nisan, dün ufuklar kaptı, herkes kederliydi dün. Düşman büyük kasvetle bizi yok olur sandı. Milli bir iradeyle yurdun şahlandığı gün, bundan yetmiş iki yıl evvel bir yirmi üç Nisan'dı. Ankara'da kuruldu Büyük Millet Meclisi, sınırda boy gösterdi Mehmetçik'ten bir ordu. Yurda layık görmedik işgal attı bir sizi, çünkü ecdat toprağı yer yer çiğneniyordu. Sonunda nur ve ışık karanlıkları yendi, Zafer Türk'ün başına şerefle bir taç oldu. Bir vatan baştan başa düşmandan temizlendi. Okşayan seven her el yabana kırbaç oldu. Bize bütün şeref şan ceddimizden hediye. Hak önünde eğildik, yalnız doğruya taptık. İstikbal nefesi bugünkü çocuk diye yaptık.
yirmi üç Nisan, caddeler, sokaklar, yollar süslensin. Bayramımız bugün yirmi üç Nisan. Çiçekler, ağaçlar, dallar süslensin. Bayramımız bugün yirmi üç Nisan. Yurduma düşmanlar ulaştığı gün, üstünde bulutlar dolaştığı gün, bin dokuz yüz yirmi başlıyor dün. Bayramımız bugün yirmi üç Nisan. Toplandı ilk defa Millet Meclisi, yükseldi dünyaya Türklüğün sesi, kuruldu yeniden vatan bahçesi, bayramımız bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, öğren Atatürk'ünü, Cumhuriyet ülkünü, kuran büyük kahraman, hatırlayız her zaman.
Milli egemenlik yıldızıyla, kutluyor bayramı oğlu kızıyla, ellerinde birer ay yıldızıyla, okuyor bayrağı yirmi üç Nisan.